Merhabalar. Şu an Can'ı izliyorsunuz. Ve yüksek ihtimalle YouTube'dan izlerken şu an videonun altında şöyle kırmızı olarak ilerleyen bir zaman barı var. Bu zaman barına göre elim buradayken bir saniye sonra buraya geldi. Yani bu bir saniye içerisinde elim hareket etti. Bu bir saniye veyahut saat veyahut ay, gün olarak bölmelere ayırdığımız zaman kavramı ikimiz için de aynı mı? Sormak istediğim soru bu. Yani benim için geçen bir saniye ve senin için geçen bir saniye aynı mı? Bu heyecanlanınca veyahut gerilince zamanın yavaşladığını veyahut saatin geçmek bilmediğini hissetmemizle alakalı bir şey değil. Veyahut bununla da alakalı bir şey olabilir. Çünkü Leibniz'e göre, Leibniz umarım bu şekilde telaffuz ediliyordur. Zaman bizim aslında kendi zihnimizde olayları bir sıraya koyma biçimimizden dolayı oluşuyor. Biz olayları zihnimizde sıraya koymak istediğimiz için zaman olgusu var. Çünkü esasında baktığında bir okun havada giderken fotoğrafını çekersek, çektiğimiz her fotoğraf karesinde ok olduğu yerde duruyor olacak. Ve biz o fotoğraf karelerini yan yana koyduğumuzda bir hareket, bir olay örgüsü elde etmek için kendi zihnimizde zaman olgusunu yaratacağız. Lakin Kant'a göre ise bizim zihnimizin dışında zamanla gelişen bir olay örgüsü var ve bu bir gerçeklik. Bu videoda tabii ki sadece sorular soracağım. Asla hiçbir şeyin cevabını vermiyorum. Vermeyi de iddia etmiyorum. Ve sanırım kimse de iddia edemez. Bundan çok çok önce her ne kadar sorgulayan bazı abiler ablalarımız olsa da Zamanın mutlak olduğuna inanılırdı. Yani genel bilim çehresinde diyelim, en azından kimseyi incitmeden bu konu, herhangi bir konu hakkında nasıl konuşulur bilmiyorum, o yüzden genelleme yapacağım. Sadece genelleme. Ve hatta bunun en büyük hani mutlak zaman kavramını klasik fiziğin babaları demek, ataları, klasik fiziğin en ileri gelmiş kişilerinden olan Galileo ve Newton zamanın tamamen mutlak olduğuna ve ikimiz için de aynı şekilde geçtiğine ve zamanın varlığına inanırlardı. Bunun doğru olduğunu düşünüp bu varsayımlar üzerinden formülasyonlarını yaparlardı diyeyim. Ve bu büyük olasılıkla, yani büyük çoğunlukla doğru sonuçlar elde etmemizi sağlıyordu. Zamanın mutlak olduğunu varsayarak yaptığımız hesaplamalar çoğu yerde bize doğru sonucu veriyordu. Fakat %1 de olsa, %0,001 de olsa, %10 da olsa doğru sonuçlar vermediği yerlerde vardı ve bunu o zamanlarda sadece ölçümlerimizin yetersiz olmasından kaynaklı olduğunu düşünürlerdi diyeyim. Fakat sonrasında bir gün Einstein adlı bir abimiz defterine bir şey yazdı. Üzgünüm Newton. Zaman, bu kısmı üzgünüm Newton, quote quote. Sonrasını ben ekliyorum. Zaman mutlak değil. Bu zamanı veyahut olayların dediğimiz gibi olayların bir sırada olmasını zaman ile algılıyoruz dediğimiz için olayları, zamanı nasıl algıladığımızla veyahut bunun nasıl, bu gerçekliğin nasıl olduğuyla alakalı başka sonuçlara varmasıyla, başka sonuçların, başka bir gerçekliğin olduğunu düşündüğünden dolayı böyledir diyeyim. Cümleyi bayağı batırdım. Şimdi Maxwell'in denklemleri ünlü klasik elektromanyetizmanın, klasik elektromekaniğin en temel 4 equation'ı, 4 formülü. Şimdi birisi çıkıp diyecek 4 değil aslında 8 veya ne bileyim bir şey veya öyle böyle. Sadece genel konuşuyorum. I am not an expert. At least şimdilik.
<clears throat> Bu Maxwell equation'larında constant, yani sabit olan tek olgu diyeyim zamandı. Ve Einstein de bundan yola çıkarak, yani zaman diyorum, ışık hızıydı pardon. Işık hızından yola çıkarak ışık hızının evrendeki tek sabit değer olduğunu iddia etmekte. Işık hızı her zaman için her gözlemciye göre sabittir dersek ne olur peki? Şimdi normalde bir arabada gidiyorsunuz ve ne bileyim saatte 180 km hızla gidiyorsunuz. Ve yanınızdan 180 km hızla bir araba var yanınızda. O arabadaki insanlara baktığınızda onlar ve sizin göz göze baktığını düşün. Yandaki arabadaki kızıl saçlı anime kızıyla göz göze bakıp geldin. Ve iki tarafta hızlanmazsa anime kızıyla sürekli göz gözesin. İki arabada aynı hızda gittiği sürece ikiniz de birbirinize göre saatte 0 km bölü 0 km bölü saat hızla gitmektesiniz. Lakin anime kızının sevgilisi sevgilisine bakmandan sinirlendi ve bastı gaza. Artık onlar 220 km bölü saat hızla gidiyorlar. Lakin siz anlık olarak 180 km bölü saat hızla gittiğiniz için anime kızı senden saatte 40 km bölü saat hızla uzaklaşmakta oluyor. Hala hızlanıp yakalayabilirsin yani. Fakat ışık hızında bu iş böyle işlemiyor. Zaman algımızı bir tık ışıktan dolayı oluşturduğumuzdan dolayı, çok fazla dolayı dedim ama siz anladınız umarım. Yani sonuç olarak bir şeyin olduğunu görmemiz için, olduğunu algılayabilmemiz için oradaki ışığın bize gelmiş olması lazım. Işık hızının constant, yani sabit olduğunu düşündüğümüzde pek çok şey değişiyor. Her şey ışık hızına bağlı bir şekilde, zaman ışık hızına bağlı bir şekilde oluşuyorsa, ışıkla birlikte, ışıkla yan yana gidebilirsen senin için zaman hiç akmaz.
Çünkü o olay orada olduğunda sen o olayla mesela birini bıçakladın ve o bıçakladığın kişiye çarpıp onu görecek kişinin gözüne giden ışıkla aynı anda o kişinin yanına geldin. Ve o kişi senin onu bıçakladığını görürken sen o kişinin yanındaydın. Yani zaman senin için hiç geçmedi. Fakat ışık hızı her gözlemciye göre sabit. Yani fakat değil bu arada, nokta koydum oraya. Işık hızı her gözlemciye göre sabit. Ve bu da ona göre relatif bir hız alamamızı sağlıyor. Ve bu şekilde salak saçma şeyler oluyor. Bu genelde popüler kültürün çok ilgilendiği bir şeydir. Ben de bir fizikçi olarak, fizikçi adayı olarak, fizikçi olmaya çalışan birisi olarak ilgilensem de benim zamanla ilgili başka dertlerim var. Evet. Klasik bir Can Kehribar videosunun depresif kısmına geçmiş bulunmaktayız. Videoyu kapatıp çıkabilirsiniz. Şimdi. Zamanda şu an algıladığımız zamanda, en azından şu anlık bilgilerimizle baktığımızda ileri veyahut geri gidemiyoruz. Yani şimdi gelip modern fizikçiler başka bir şeyler söyleyecek ama hani arkadaşlar ben de biliyorum. Sadece anlatmak istediğimi anlatmak için böyle söylüyorum. Bir koşu sahasının, bir stadyumun üstünde olduğunu düşünün. Bu köşelerinde koşu yerleri olan stadyumlar. Ve onun üzerinde olmadan önce siz orada koşarken veyahut siz üzerinde orada koşan birinin gözünde örneği baştan alıyorum. Aynı örnek ama çok sisli. Karşıyı göremiyor adam. Sadece bulunduğu konumu görebiliyor. Arkasını da göremiyor. Ve koşunun kuralları gereğince geriye gitmek yasak. Sadece ileriye doğru gidebiliyorsun ve durmak da yasak. Aynı hızda o koşu sahasında koşman lazım. Ve o yerdeki koşan gözlemci sadece bulunduğu yeri görebilecek. Ve sadece ileriye doğru gidebilecek. Geriye doğru gidiş yok. Ve ileriye doğru da hep aynı hızla gidebilecek. Ben bizim zaman olgumuzu genellikle buna benzetiyorum. Ve Orada koşan birisi için sadece şu an var olsa da yukarıdan bakan birisi için, yani o koşu sahasının yukarısına çıkmış ve onu gözlemleyen birisi için hem arka noktalar yani geçmiş hem de gelecek aynı anda var. Yani bir insan, bir varlık zaman boyutunun dışına çıktığında onun için hem geçmiş hem gelecek ve şu an aynı anda. O yüzden zamanın dışına çıktığımızda, zamanı bir ip gibi düşünelim. Buradan başlayıp burada bitiyor. Şöyle veya sonsuz düşün. Zaman ipinin dışına çıktığında, sadece ileriye gidebildiğin ve ileriyi göremediğin zaman ipinin dışına çıktığında tüm zamanları aynı anda görebilirsin. Ve tüm zamanları aynı anda görebilen birisi için sen bugün doğdun, bugün yaşıyorsun, bugün ilk öpücüğünü aldın ve bugün öldün. Hatta tam şu an oldu hepsi. Çünkü zamanın dışında iki çizgiden baktığında hepsi senin için bir. Ve ben genel olarak Tanrı kavramını da Tanrı düşüncesinde insanların bu tarz bir boyutun dışından bakabilme isteklerine bağlı olarak oluşturduklarını düşünüyorum. İnsanların Tanrı kavramını bu istekle oluşturduklarını düşünüyorum. Çünkü baktığında Tanrı geçmişte olanları ve gelecekte olanları biliyor. Ama bu bilgisi kaderden bahsediyorum. Hani şu an İslamiyet açısından konuşacağım. Bu bilgisi Tanrı'nın bu olayları etkilediği anlamına gelmiyor. Çünkü o bu boyutun dışında. Ve böyle düşününce insan umarım bugün bir gün bu boyut algılarını aşıp başka boyutlarla da etkileşime geçebilir diyorum. If they exist. Ve aklınıza düşünecek, şey yapacak yeni bir konu veriyorum. Ve bu şekilde de bugün ölmüş olduğunuzu, şu an ölmüş olduğunuzu bildirmiş oluyorum. Evet, hepinize iyi zamanlar.